Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve وألحقني بالصالحين وجماعة الحاضرين والسامعين والمشاهدين. Değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, var olan ve gördüğümüz bu insanlık alemi yer ve gök arasında olan her şeye hakimdir. Allah ona iktidar gücü vermiş. Allah ona idare gücü vermiş. Allah ona sevk gücü vermiş. Allah onu değerlendirme ve faydalandırma gücünde insanı yaratmış. Var olan bu insan bütün bu varlıkların sorumluluğu içerisindedir aynı zamanda. Verilen bütün bu yetki ve kuvvetin de sorumluluğu altındadır. Yani cemadattan, nebatattan, semavattan ve arzdan tamamıyla sorumlu bir varlıktır. Taşı yontan odur. Ağacı diken odur. Hayvanı yemleyen odur. Treni, evet, bir sürüngen gibi yeryüzü sürükle, o koskoca uçağı bir kuş gibi semada uçurtan odur. Kim? İnsan denen bu varlık. Bu kadar güçlü bir varlık yenilir mi? Demiri havada uçurtan, yerde süründüren, taşı yontan, istediği gibi şekil veren, demiri eriten, istediği gibi şekil veren Kahramanmaraş'ın el sanatlarını bilirsiniz.
Ve böyle bir varlık yeniliyor. Bir güç ona dur diyor. Demiri uçurtana dur diyor. Demiri sürükletene dur diyor. Demiri eritene dur diyor. Bütün varlığı elinin altında benimdir, benden başka sahibi yoktur diyene dur diyor. Sürüler benim, koyunlar benim, keçiler benim, develer benim. Servet ve imkanlar benim, İstediğim gibi tasarruf ederim diyene, değil mi? Bir dur işareti yapan var. Dur. İşte bu varlık insan varlığı. Demek ki onu ona muktedir eden bir iktidar var. Demek ki bu insan varlığını bütün bunlara muktedir kılan, güçlü kılan bir iktidar sahibi var ki o ilelebet. O ilelebet muktedirdir. Onun gücüne kıyas yok, hesap yok, sorgulama yok, tanımlama yok, sınırlama yok. Ancak teslimiyet. İşte teslim olduğu zaman da insan güçlü oluyor. Teslim olmadığımız zayıftır. Evet. Bütün bu gördüklerimiz, saydıklarımız kullu, hepsi men aleyha fan. Gözümüze çarpan ne varsa, kulağımıza gelen ne varsa, duyduğumuz değil, gelen. Bahsedilir bazen bazı bölgelerden, bazı şahıslardan bu kadar güçlü, bu kadar kuvvetli. Bazı saraylardan, bazı ihtişamlı iş merkezlerinden bahsedilir. Gözümüzle görmediğimiz, kulağımızla dinleyip Allah Allah böyleleri de var mı dediğimiz bütün bunlar kullu men aleyha fan. Bütün bunlar fanidir. Dünya onları hep böyle geldi, göçürdü. Bütün bunlar fanidir. Ama baki olan tek bir şey vardır ki o da ona teslimiyettir. O bakidir. İşte acziyetin tükendiği yer, kuvvetin başladığı nokta teslimiyet. Ona ait olduğumuzu bilmek. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve Allah'a dönüyoruz. Denklem ve sayı bizimce aşağı ve yukarı olabilir. Büyük ve küçük olabilir. Bütün denklem ve sayılar, güçler ve kuvvetler Allah'ın kabzasının elindedir, altındadır. Elinin içindedir. Elden maksat kudretinin içindedir. İradesinin içindedir.
Biyedihil mulk. Mülk onundur. Yetasarrafu fi mulkihi keyfe yeşâ. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Önemli olan bu tasarrufta kendimize düşen payı almaktır. Kendimizi kaybetmemektir. O payın en büyüğü de Allah'ın rızasıdır. Allah'ı kaybetmemek. Sahibi mutlak olan Allah'ı kaybetmemek. Bir insanın kaybetmemesi gereken en öncü cevher Allah'ı kaybetmemek. Babayı kaybedebilir, anneyi kaybedebilir, arazisini kaybedebilir, mülkiyetini kaybedebilir, servetini kaybedebilir, makamını kaybedebilir, iş merkezini, iş yerini kaybedebilir. Ama bir kaybetmeyen, evet, edilmemesi gereken varsa o da Allah'tır. Kaybedilmemesi gereken. Bütün bunların içerisinde onun sahibi olduğuna inandığımız, verdiğine inandığımız, iman ettiğimiz Hazreti Allah kaybedilmemelidir. O var ise hepsi var. Onu kaybedersek neyin var olması bize fayda vermez. Onu kaybedersek hiçbir şey fayda vermez. Onun için değerli kardeşlerim, insanlık alemi olarak <clears throat> tabii ki baş ağrısıyla, diş ağrısıyla, kulak ağrısıyla, tırnak ağrısıyla baş başa olduğumuz gibi <clears throat> vücudumuzun dışında olan arızalarla da baş başayız. İnsan baş ağrısından büyük bir baş ağrısını da ne yapmalı? Düşünmelidir. İnsan ayak ağrısından çok daha büyük feci bir ağrının olması ihtimali olacağı düşünülmelidir. Onun için Kahramanmaraş'ımızın güzel bir duası var. Ben bunu araştırdım, aynı zamanda hadise mutabıktır. Allah bu günlerimizi aratmasın. Bu daha çok yani böyle halk arasında şey gibi görünür, yani birbirimizi teselli eder ama çok manidar bir duadır. Allah'ı kaybetmeme duasıdır. Allah'ı kaybetmeme duasıdır. Allah bu günlerimizi aratmasın. Bundan daha beteri, bundan daha kötüsü, bundan daha bizim başımızı ağartacak sıkıntılarla baş başa bırakmasın. Çünkü zayıfız. Gücümüz yok. Kuvvetimiz yok. Belamızla, evet değil mi? Bir baş ağrısı ağrıyor. O baş ağrısını geçirebilme gücüne sahip değiliz. İlaca sarılırız, şuna sarılırız, buna sarılırız. Sahibi eğer geçirtmezse senin geçirtmen mümkün değildir.
Onun için günümüzün dünyasında Müslümanlar genel bir belayla karşı karşıyadırlar. Evet. Savaş, afet. İkisi de Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın gece gündüz dua edin, savaş kapınıza gelmesin, gece gündüz dua edin, bir doğa felaketiyle karşı karşıya olmayasınız. Çünkü gücün üstesinde bir güç, elinizde olmayan bir sıkıntıyla, bir zorlukla karşı karşıyasınız. Üstesinden gelmeye çalışsanız da çok zor. Ve bugün dünya Müslümanlarını görüyorsunuz. Bazı ülkelerde olan savaştan dolayı ne hallere gelmişlerdir. Kendi aralarında başkalarına fırsat verilerek düşmanlarının onların üzerine gitmesiyle düzenleri bozulmuş, sokakları kana bulanmış, gözyaşı, memleketlerini terk etmiş, sıkıntılarla baş başa kardeşlerimiz. Diğer taraf sel felaketi, deprem. Afganistan'da bir göç geldi, bir göçük geldi, toprak değil mi? Yok etti, yuttu. Ve diğer taraftan bakıyorsun sel yine hakeza. Çünkü sahibi senin acziyetini onunla imtihan ediyor. Onunla imtihan ediyor. İşte bugünlerde de 3 gün önce Soma'da, Manisa'nın Soma ilçesinde, orada bir felaketle karşı karşıya geldi bütün Türkiye, bütün İslam alemi. Sadece Soma halkı değil. Değerli kardeşlerim, her birimiz orada bir işçinin yerineyiz. Her aile bizim için kendi ailemizdir. Her ağlayan kadın bizim için bizim annemiz, bizim kız kardeşimiz, bizim evladımızdır. Ateş düştüğü yeri yakar. Sancının aynı olması mümkün değil. Ama aynı sancıya ulaşmak için de hırslı olmazsak iman zafiyetine sahibiz. Aynı sancıyı kendimize taşımaz bir şekilde umursamaz, üzerinde durmaz, istismar eder. Onların ağrılarına, onların sancılarına, onların acılarına ortak olmazsak bir nebze dahi olsa kalben burkulmaz.
Ve o mazlum insanlar, o mağdur insanlar, rızıkları uğruna siyaha boyananlar, yerin altına girenler, onsuz da olmaz değerli kardeşlerim. Bazıları böyle bir kıyaslama yapıyor. Efendim onlar niye orada çalışıyor da birileri niye falan yerde çalışıyor? Değerli kardeşlerim, insanlık tablosunda er-rızku maksum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu bir hadistir bu. İnsanlık tablosunda rızık kısımlandırılmıştır. Madene ihtiyaç var, ziraata ihtiyaç var, ticarete ihtiyaç var, bürokrasiye ihtiyaç var. Bütün bunları aynı potada kabul etmek insanlığa hakarettir. Birileri tabii ki beynini ortaya koyar, bir diğeri de bileğini ortaya koyar. Bunun hayatın gereğidir. Önemli olan bu tarafı görmek. Birbirimizi tamamlıyoruz. Sen küçük tırnağa tırnak diyeyip de başı savunamazsın. Küçük tırnağımız da gerekli bize, ayağımız da gerekli bize, kolumuz da gerekli bize, kulağımız da gerekli bize, dilimiz de gerekli bize, gözümüz de gerekli bize. Bu uzuv, bu organ bir diğerinden daha üstündür. Bu niye burada yaratılmış da bu da burada yaratılmış tartışması vücutta olmadığı gibi insanlık aleminin idare dengesinde de olamaz. Çünkü Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam müminleri bir cesede benzetir. Onlar birbirlerini tamamlarlar. Onlarda bir arıza, bir hastalık, bir sancı bir yerlerinde meydana geldiğinde diğeri uyku almaz. Yani baş ağrıdığı zaman ayağı uzatamazsın. Ayak ağrıdığı zaman başı yastığa koyamazsın. Bir bütün olarak idari mekanizmayı insanların birbirlerine ihtiyaç oranına baktığın zaman da öyledir. Bir manava ihtiyaç var, bir kasaba ihtiyaç var, bir işçiye ihtiyaç var, bir çiftçiye ihtiyaç var. Bunlar bir varlığın bütünüdür, organlarıdır, tamamlayıcı uzuvlarıdır. Birbirlerini tamamlarlar ve insanlık aleminin yaşam oranını, huzur oranını ortaya koyarlar. Onun için madensiz de olmaz, ziraatsız da olmaz, işçisiz de olmaz, patronsuz da olmaz, çiftçisiz de olmaz. Bunlar hepsi Allah kazadan, beladan muhafaza etsin. Bunlar hepsi rızık kapıları. Birileri 700'de, birileri 1000'le yaşaya çalışabilir ama önemli olan o helal ter ekmeğiyle sofrasına gelmesidir.
Ama kadderallahu maşa, Allah ne takdir etmişse o olur. Tedbiri elden bırakmama şartıyla hayat çok güzel sürüklendirilmeli, idare edilmelidir. Tedbiri elde koyarak götürürsen, kendi öz bedeninden sorumlu olduğun gibi idare ettiğin insanlardan da sorumlusun. Kendi öz bedeninde bir arıza meydana gelir, bir hastalık meydana gelir, önemsemez, istismar eder, ne gereği var dersin, bir bakarsın kanser olmuş. Ama önceden tedbirini alırsan, ona sahip çıkarsan, onun tedavi yöntemine başvurursan, sıhhat bulursun. Vücudundaki bir arızadan sorumlu olduğun gibi, idarendeki bir arızadan da tabii ki bizler sorumluyuz. Tabii ki oradaki doğması gereken etkenler, sorunlar veyahut yersiz hareketler neyse onlar giderilmeli. Allah Teala şuur versin, idrak versin inşallah Teala. Ama diğer taraftan bugün çok ciddi bir sancı var. O sancı 300 insanımızın zorlu şartlarda ekmeği uğruna, çocuklarının rızkı uğruna, okulu uğruna o yerin altında can vermeleridir. Bu çok zor bir hadisedir. Bilir misiniz ki terinden daha helal bir kapı yok. Bilir misiniz ki o ekmekten daha helal bir rızk yok. Ve Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam bu tür vakalarla ve başka diğer arz ettiği vakalarla giden bu insanlarımıza şehadet müjdesini veriyor. Değerli kardeşlerim, şehitlik iki kısımdır. Şehitlik iki kısımdır. Bir, dünya şehitliği, dünya şehadeti. İkincisi de ahiret şehitliği, ahiret şehadeti. Şimdi kavramlara bakıldığı zaman dünya, tabi ahiret daha üstün. Dünya efendim ahiretin bir alt sınıfı. Dünya şehitliği bir savaşta vatanımızı, bayrağımızı, namusumuzu, şerefimizi, mabetlerimizi koruma amaçlı cengaverce düşmanla karşı karşıya gelmiş, gönüllüce düşmanla karşı karşıya gelmiş, şehit düşmüş kahramanlar, bunlara dünya şehidi denilir. Allah Allah, nasıl dünya şehidi denilir? Çünkü bütün dünyanın onlara şahit olduğu şehitlerdir.
Şüphesiz şehitlerdir. Seve seve, gönülden vatanını, bayrağını, mabedini, namusunu, şerefini koruma amaçlı çıkmış, babası gönderiyor değil mi? Siz severek böyle efendim gönderiyorsunuz, isteyerek. Düğün dernekle gönderiyorsunuz. Ve bir bakarsınız, Allah gani gani rahmet etsin inşallah Teala, şehadet ecrine kavuştursun. Bir şehadet haberi geliyor. O düğün dernekle gönderdiğin, işte onun şehitliğine ne yapıyoruz? Hepimiz, bütün insanlık şahitlik yapıyor. O şehittir. İşte buna dünyanın şahit olduğu şehit. Bilfiil dünyadaki insanların şahit olduğu bir şehit. Şehadetinde şüphe olmayan. Ama ikinci bir ahiret şehitliği vardır ki onlar Allah indinde şehadet ecirleri kendilerine takdim edilendir. Allah indinde niyetlere bağlı, ortamlarına bağlı, Allah'ın kendilerine bir lütfudur. Allah'ın kendilerine bir bağışıdır. Nedir bu? Efendim, yolda kalmış bir insanın eşkıya tarafından öldürülmesi. Yangında, evinde yangın olmuş, yangında helak olmuş birisi. Doğum esnasında bir anne, kendisi ve yavrusu ve da kendisi kaybolmuş. Canını feda etmiş. Damdan düşmüş, suya düşmüş, boğulmuş. Vesaire bu tür afetlerle şehadete kavuşmuş olarak kabul ediyoruz ki bunu ama bir savaş muharebesinde severek, isteyerek, bayrak, millet, devlet, mabet anlayışı değil de o kendisine özgü yapı ve kendisine özgü efendim talebi uğruna vefatına ahiret şehadeti olarak kabul ediyoruz ki onun şehitliğini kime bırakıyoruz? Hazreti Allah'a bırakıyoruz. Ve onun vereceğini o vaat ediyor. O diyor, o görmüş olduğu zorluğun, sıkıntının karşılığını bende şehadet ecri olarak görecektir. Şimdi gelelim bu Soma'daki kardeşlerimize. Rızıkları uğruna, çocukları uğruna o hayatı tercih etmek kolay değil. Karşılığı ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun, o hayatı tercih etmek öyle kolay değil.
Yerin altına girip zevkine iş yapmak, çalışmak mümkün değil. Bir zorunlu hal vardır. O zorunlu hal boğazlarından geçen rızıktır. Helal rızıktır. Çocuklarının geleceğidir. Ve millet olarak izzetli yaşamadır. İnsanlara muhtaç olmamadır. Ezzül mu'mini, Efendimiz öyle buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ezzül mu'mini, müminin izzeti nedir biliyor musun? İzzetli mümin kimdir diye sorulduğunda istignâhu anin nas, İnsanlara el avuç açmayandır. İnsanlara muhtaç olmayandır. İzzetli mümin bu. İzzeti uğruna hayatın en meşakkatini, en zorunu tercih etme ve orada rızıkları uğruna hiç beklemedikleri, belki de plan ve projeleri bir yarım saat sonra olanı, bir yıl sonra olanı, 6 ay sonra olanı, bir bakıyorsun ki onlar bir musibetle karşı karşıya olmuşlar. Ve o musibet onların hayatlarına mal olmuş. Ve o musibet kendi ailelerinin gözyaşına ve çocuklarının geleceğine mal olmuş. Onun için şehadet onları bizim katımızda, yanımızda bile arayıp şüphesiz bekliyor. İnanıyoruz ki velev ki namazları geçmişse dahi ehli secdedirler. İnanıyoruz ki onlar la ilahe illallah Muhammed Resulullah demeden zerre kadar tereddüt etmeyen insanlardır. İnanıyoruz ki onlar bu bayrağın altında imanı değerlerde taviz veren insanlar değildi. Çünkü rızka talip olup o meşakkatli durumda rızıklarını kazanma şuurunu taşıyan iman şuurunu taşımaması mümkün değildir. O helal rızkı talep etme noktasında olanların rızıklarını talep noktasındaki yol almaları bizim için çok öncelikli. Onun için bunlara da ahiret şehidi olarak bakıyoruz. Allahu Teala şehadet ecrini onlara versin. Allahu Teala kendilerinden sonra kalmış çocuklarına sahip çıksın. Hazreti Muhammed Mustafa'ya sahip çıktığı gibi. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam da yetimdi. Onların çocukları da asil sahibi Hazreti Allah olacaktır. İnanıyoruz ki onların zamanı, onların geleceği çok güzel olacaktır. Çünkü rızkı helal arayan babanın çocukları, onların kefili de o rızkı yediren Hazreti Allah'tır. İnanıyorum. Onun için değerli kardeşlerim, bizler ehli iman olarak وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ.
Muhakkak ki biz sizi korkuyla, açlıkla ve mallarınızdan, canlarınızdan almayla imtihan ederiz. Sizin rızıklarınızdan dolayı sizi imtihan ederiz. Veririz, bir gün almayız. Sizi panikletiriz. Sizi korkuturuz. Dün doyurduk, bugün aç bırakırız. Dün babalıydınız, bugün yetim bırakırız. Dün elinize imkan vardı, bugün alırız. İşte bu durumda Allah sabır edenleri müjdele diyor. Allah Soma'ya sabrı hakim etsin. Allah Türkiye'ye sabrı hakim etsin. Allah İslam alemine sabrı hakim etsin. Sabır nedir biliyor musun? Birbirimize sarılmadır. Sabır birbirimize gönlümüzü açmadır. Sabır kin değil, nefret değil, öc değil. Sabır karşılığını Allah'tan beklemedir. O verir. Onun için Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın ümmeti olarak müptela olduğumuz bu imtihan çok bir ağır imtihan, çok zor imtihan. Devlet ve millet olarak ciddi bir imtihandayız. Allahu Teala bizleri muhafaza etsin. Sıkıntılarımızı gidersin, zorluklarımızı gidersin. Değerli kardeşlerim, Soma'daki şehitlerimiz için hatimler aynı zamanda indirilmiş. Bana çok tevdi edildi. Bizler de vakıf olarak elhamdülillah indirdik. Biraz önce geldi kapımıza. Eski muhtarımız da aynı zamanda Allah razı olsun kendilerini bir hatim indirdiğini ifade ettiler. Bütün hepsine vekaleten okunmuş olan bu hatimlerin önce Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'a, Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar olan bütün peygamberlere, Allah dostlarına, evliyalara, sulahalara, şühedalara ve hasaten Soma'da şehit olmuş o işçilerimize bağışlıyoruz. Ve bunları onların ruhlarına hediye ettik. Sen vasıl eyle ey Rab diye bu cemaat içerisinde ifade ediyoruz. Ve bunu canı gönülden ifade ediyorum. Allah bizi onların ecrinden mahrum etmesin. O şehitlerin ecrinden mahrum etmesin. Allah bu hatimlerimizi kabul etsin. Onların ruhlarına hediye ettik. Sen vasıl eyle ya Rab diyoruz. Ayrıyeten bizim Büyükşehir Belediyesi'nde Park Bahçe Müdürümüz olan, ben aslında bugün onun cenazesine katılacaktım ama Fatihalar çoğalsın diye buraya geldim. Neden katılacaktım? Oruçlu bir şekilde hiç beklenilmeyen bir oda evinin penceresinden bir şey asarken Oruçlu ve 2-3 gün sonra da Umre'ye gidileceğini ifade ettiler bana. Bu kardeşimiz de tabii ki bir memur olarak memleketimize faydası var. Bir insan olarak kardeşimizdir. Allah ona da gani gani rahmet etsin. Şu anda Ulu Cami'de onu cenazesi orada bekliyor, onu kaldıracaklar. Allah onun da affetsin, huzurunda utandırmasın. Bütün ölmüşlerinizi de onu da inşallah Teala o Soma'dakilerin ruhlarına ve aynı zamanda bu kardeşimizin ruhuna bir Fatiha bağışlayalım. لِرَوْضَةِ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatına kiram ve khâsaten لِرُوحِ merhumin ma'lumin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لروضة النبي صلى الله عليه وسلم وروح صلاة الكرام. الفاتحة.